Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün uzun bir aradan sonra 0.13 serisinde devam edeceğiz. Aslında bu serinin ismini 0.14 yapmamız lazım. Lakin yapmak istemiyorum. Niye diyecek olursanız ben 0.14 yaparım. Köy binası 14 olana kadar köy binası 15 gelir. Ben 15 yapana kadar 16 gelir. Yani Supercell bu sonsuz sürgüyü devam ettirecek gibi duruyor. Ondan dolayı bence en mantıklısı ismi böyle dursun. Şimdi arkadaşlar kupa çok da önemli değil. Ganimetimiz dolu. Klan oyunlarını ben toplamadım. Süresi bitmek üzere. Son bir günlük bir süresi kalmış. Onu işte hemen toplayıp ganimeti de biraz basıp bölümü sonlandıracağız. Bu arada bir de ejder saldırısı yapacağım. Cadı falan geçen sezonda görev vardı. Ondan dolayı basmıştım. Görevin yerinde de yeller esiyor şu an. Şimdi isterseniz hemen altın deposuyla başlayalım. Altın deposunu nasıl boşaltabiliriz? Büyücü kulesi kaç seviye bu? 8. Bu kaç? 7. Evet, hemen bir tane büyücü kulesini yapıştırdık. Altını topladık. Depomuz kaç? 8,5. Bizim ganimetimiz ne kadar? 7.580. Tamam, araştırmamız boşta duruyor. Araştırmamız boşta durduğundan dolayı burada değil oğlum. Araştırmayı da boşaltmamız lazım. Ne basabiliriz diye bakıyorum. Aslında bizim büyülerimizde ne var? Büyü çekici var mı? Yok. Savaş ve büyü çekici yok. Biz buraya şey almıyoruz. Altın bilet almadığımızdan dolayı bu hesap biraz öyle gidiyor. Şimdi ben bunun kral kraliçesini de aynı anda basmaya çalışacağım. Kraliçe güzel gidiyor. 28. Kralı da 24 yaparız. Kraliçeyi 29'a yollarız. İkisini birden basmaya çalışırız. İsterseniz şöyle bir gelelim. Araştırmada maalesef bir şey bitiremiyorum ya. Bitirebilseydim güzel olurdu. Anca bunu basabiliyoruz. Bunu da şu an için basmama gerek yok. Zaten ilerleyen bölümlerde kara iksirimiz boşa gidecek. Şu an madalyonu biriktirelim. Yani ne kadar biriktirirsek bence o kadar bizim için iyi olur. Atlatma büyüsünü basalım gitsin. Aa, büyü çekicimiz de var. Tamam, dediğim gibi biz ilerleyen zamanlarda onu kullanırız. Şimdi ne kaldı? 1.580 kaldı. Altını da bir tane ufak boşaltalım. Hava patlatıcısı. Ha. Tamam, hava patlatıcısı olsun. Yani basalım da ne bastığımız önemli değil. Önemli olan depoları işçiler boşta kalmasın. Ne kadar basarsak bizim için o kadar iyi. Geçen birisi şey demiş.
Mehmet Çakır, ejder saldırısında şifa kullanıyorsun. Hiç mi saldırı yapmadın? <laughs> Ya çok güldüm. Gerçekten çok güldüm. Hani ben normalde ejder saldırısında da zaten şifa kullanan birisiyim de. Ama şunu söyleyeyim. Ben normalde orada şifayı kullanmayacaktım. Ne yapacaktım? Şey için yapmıştım. Dev saldırısı yapıyordum. Dev saldırısı yaptığımdan dolayı şifayı kullanmadım. Hani şifacı aldığımdan dolayı boşa gidiyor. Ben de dedim boşa gideceğini ejderden kullanırım. O öyle kalmış. Adam da <laughs> onu soruyor. Şimdi biz şu hava savunmasının birini indirebilir miyiz efendim? Ne var? Elektro var değil mi? Ne yapabilirim ya? Düşünüyorum da. Bunu indiririm. Şuradan da kral kraliçeyi bıraksam nasıl olur? Evet, içeri doğru girelim efendim. Ejderimizi bıraktık. Şuraya iki tane balon atacağım. Şuraya cadıyı bırakacağım. Şuradan ejderlerimizle içeri doğru girelim. Şurayı bir dondurabiliriz. Buraya bir adet öfke. İkinci öfkeyi şurayı bir donduruyorum. Buradan da elektroyu içeri doğru bırakalım. Şunu donduracağım. Şunu donduracağım. Buraya bir adet öfke büyüsünü bıraktığımda merkezi hızlı bir şekilde temizleyeceğiz diye düşünüyorum. O inecek. Şurasını dondurabilirim. Oradaki hava savunmasını bir tık daha bekletmek istiyorum. Tamam. Güzel. Burayı bir daha dondur kardeş. Elektro alır mı orayı? Kraliçe de geliyor ama bakalım elektro mu kesecek? Kraliçe yetişir mi oraya kadar? Kraliçeyi de artık özelliğini kullanalım. Güzel. Elektro indirecek o hava savunmasını. İnşallah canı çok az. Evet, güzel indirdi. Tamam. Evet, üçlüğümüzü salladık. Biraz korktum dedim üçlük gelmeyebilir ama iyi, çok şükür attık. İksiri güzeldi. Kar iksiri güzeldi. Bize de şu an kar iksir lazım. Kral kraliçeyi aynı anda basmak istiyorum. Evet, %97. Bir tane büyücü kulesi var. Bir de elektroyu öldürmeli şimdi. Bakalım öldürebilir mi? Öldürür abi ya. Mehmet Çakır konuşursa öldürür yani. <laughs> 99'ları biz az görmedik. Zamanında eskiler bilir. Videoda böyle söylerdim. Derdim işte üçleyecek miyim derken oradan bir güdümlü çıkardı. Şimdi efendim şuradan hemen isterseniz, ya sabır ya Allah, akşam akşam sinirim bozuldu ya. Efendim lafını neymiş ben, tövbe Allah'ım tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Ne diyeyim ne söyleyeyim ya. Şimdi derler bu laf da başkasının. <laughs> Bir Mehmet Çakır atasözü der ki ne diyeyim ne söyleyeyim. Adam diyor ki Mehmet Çakır sen onu başkasından mı duydun? Evet, klan oyunlarına gelelim. İksir ürününe 2 milyon istiyor. İksir ürününü kullanmak için 2.4. Burada ne kadar var? Oha abi, o ne lan? Şunu toplayak. Tamam.
Topladık da iksirle ilgili yapacak bir şey yok la. Bu ne kışlası? Ha, madenci. 3 milyon. 3 milyonu basarsak 2.4 2.4 ne yapıyor? 4.8 yapıyor. He. Peki kışla mı bassak, kar iksir sondası mı? Ya bas gitsin be, kar iksir sondasını basalım. Aa, bunlar normalde bu seviyede istemiyordu. Basamıyor muyuz? 1.937. Buradan bir şey yok mu? Yok. Mamafi. Evet, şuradaki 2.9'u da toplayabiliriz dedim ama şimdilik bir dursun. Altınla ilgili neyimiz var? Hava patlatıcının bir tanesini basmıştık. Duvar basabilirim ya. Yani duvar basmak şu an bana mantıklı geliyor. Ben buradan kar iksiri seçeceğim. Dediğim gibi kar iksiri ihtiyacımız çok fazla. Altını seçelim mi? İksir işimiz yok. Tamam, altını seçtim. Buradan araştırma hızlandırmayı, altını, iksiri. Aha, iksir güzel. Ama işte şu iksir ürününü kullanmamız lazım. Onu da şu an kullanamıyoruz. Kullanamıyoruz abi. Ne yapacağız? 2.4 milyon. Bizde kaç var? Yapacak bir şey yok abi. Peki ben burayı silsem kaç yapıyor acaba? 2.4 yapmıyor mu? Aha, buldum. 2.3. Tamam lan. Ulan bir tane iksir 2.4 yapıp sırf şu ganimet boşa gitmesin diye iksirle ilgili ufak bir şey alacağım. Gelip bir tane duvar basacağım. Bu yeter mi bir depo? 2.4'e yetmez. Yok tamam. Şimdi taş kullanırız. Taş kullanırız da bu sefer de kızıyorlar abi. İşte 100.000 için ne gerek vardı? Baksana sana nasıl köyler geliyor abi diyeceklerini tahmin edebiliyorum. Ve onun için hemen saldırımıza başlayalım abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Evet, şuraya bir öfke. İkinci öfkemiz. Seni bir donduralım kardeş. Gir abi içeri doğru. Seni donduracağım. Şurayı dondurayım mı diye düşünüyorum da. Evet, şey vuruyor güzel. Dün yine yapayalnız dolaştım sokaklarda. 3 gelir mi 3? 3 gelir mi abi? Hava savunmasını artık vurun ejderler, bir içeri girin ya. Alo. Abi içeri girmiyorlar.
Evet, bir tanesi geldi içeri. Yapma be. Kralı bu taraftan yollayabilseydik. Kral yok içe. Maalesef. Kral hızlandırmada diye. Ulan bak, hava savunması hariç her yere gidecek o ejderler. Kenardan kenardan dolaşacaklar. Maalesef bu köyü üçleyemeyeceğiz. Bak yine bir tanesi gitti. Hava savunmasına yem olacak. Diğeri bu sefer gelecek. Bak iyi izle bak. Aa, hava patlatıcısı iniyor. Ama 3 olmayacak abi. Neyse, ganimeti aldık. Bizim için önemli olan ganimet. Kupanın zaten önemi yok. Kara iksiri aldık. Çok az bir şey, bir kara iksir kalmış iki tane toplayıcıda. Evet, şu iksiri de alalım da. İksirimiz bu sefer fazla oldu. Bir saldırıda ne kadar ganimet aldık abi. Yine boşa gidecek yani, yapacak bir şey yok. Tamam. Evet, ne yaptı? 2.900. Ulan 3.5'a gidiyorduk la. La 3 milyona gidiyorduk abi. Niye durdurdum ya? Mehmet'im Çakır'ım, Nuri Öztürk'üm. Allah seni var ya bildiği gibi etsin ya. Ulan 3 milyon oluyordu be. Evet. Tazı saldırısını basayım. Lan bir daha basıyorum. Ne yaptı? 2.478. Tamam. Evet, güzel. Şimdi iksir sondasını 2.4 milyonu verdik ve şimdi şuradan gelelim. İksir ürününü kullanalım. Kullanalım da Mehmet'im abim, yani ne yapacaksın? Depon dolu. İşçin yok. Abi şaka mısın sen ya? 8,5 milyon. Ver abi. Tamam mıyız? Tamamız. Ver bu da gelsin. Daha ben kral kraliçeyi basacağım ya. Şimdi ben en pahalı neyi bastım? 3 gün. Ulan 3 gün içinde inşaat kitabı kullanılmaz ki abi ya. Mecbur basacağız abi, ne yapalım? Araştırmada bir şey basamıyor muyum? Her şeyin kitabı var. Ha. Bassam ne basabilirim? Gelir buradan dev basarım. Ulan mezara mı götüreceksin Mehmet Çakır? Kullan gitsin ya. Vallahi kullan gitsin abi ya. Tamam, kullanıyorum la. En pahalı ne var? Büyücü kulesi. Gel la. Ver abi. Heh. Tamam. Tamam mı kardeş? Maksat kullanmadı demesinler abi. Şimdi ganimetimiz burası dolu. Burası da dolu kalsın abi ya. Bırak kalsın ya. Kraliçeyi 29'a basacağım. Ve bölümü sonlandıracağım. Bizim inşaat şeyimiz kaç tane? Bir tane de bunu basabilirim. Hatta ben yarın yayın açacağım da ama başka da yokmuş ki ya. Evet, maalesef. Tamam. Evet, bu bölümlük bu kadar diyelim arkadaşlar. İşçinin teki de boşa çıktığında hemen kralımızı falan bir şeylere basarız ve yükseltmelere devam ederiz. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone değilseniz ortadan abone olup diğer videoları da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.